Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Ekonomist Tonguç Erbaş bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek katıldığı bir televizyon programında önemli açıklamalar yaptı. Dilerseniz onunla başlayalım. Sermaye girişinin çok güçlü olduğunu, bunu nasıl değerlendireceklerini düşündüklerini söyledi. Bu Borsa İstanbul'a nasıl yansır? Bir Borsa İstanbul ve Mehmet Şimşek'in açıklamaları değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra kuru ve altını da soracağım.
Evet, bence Sayın Bakan'ın başlıklarını 3 ana başlıkta toparlayabiliriz. Bir tanesi gri listenin ne kadar hani zorlu bir süreçten geçerek bu sonucun alındığı ve bunun Türkiye için ne anlam ifade ettiğiyle ilgili aslında detaylı bir anlatım oldu başlarda. Daha sonra özellikle vergilendirme tarafı çok tabii konuşuluyor. Mesela benim için orada kamuoyunda konuşulan, tartışılan bazı paketlerin bizim filtremizden geçmediğini söyledi yani Sayın Bakan'ın ve hala daha adil ve aslında doğrudan vergilendirmenin de daha yüksek olduğu, sadece güncel değil veya güncel demeyelim de yani kısa vadeli değil ama bir reform süreci içinde daha uzun vadeli, daha dengeli bir vergi sistemi olarak netleştirmeyi beklediklerini söyledi. Sizin de söylediğiniz gibi sermaye akışları zaten Merkez Bankası'nın rezerv artışlarında biz görüyorduk. Sıcak para konuşuluyor biliyorsunuz hep yurt dışından gelen. Ama bunun da zamanla özellikle enflasyondaki aşağı yönlü patikanın da hemen işte çarşamba günü gelecek Haziran verisiyle birlikte başlayacağını düşünürsek bunun da daha çok uzun vadeli bir yatırıma dönüşeceğini söyledi. Ama borsa kanadında bence çok hassas bir nokta var. Yani bu borsada vergilendirme meselesi ve bunun bu pakette olmadığı, yani çalışılan pakette ama daha sonrası düşünüleceği noktasında bir söylemi vardı. Aslında borsada çok iyi başladı piyasaya. Yani yükselişle başlamıştı. Bu gibi hassas o vergilendirme konusunda bence geri çekilme gördük. Ama tahmin ediyorum madem kamuoyunda konuşulanlar da çok hani bakanın da filtresinde olmadığı için bu ikinci pakette de bu detaylı vergilendirmenin de daha net hangi alanda ve ne kadar oranda olacağı da belki ikinci paket öncesi konuşulur. Bu da borsayı toparlamaya yetebilir. Çünkü gri listeden çıkma bizim için orta vade yabancıların özellikle kalıcı bir yatırıma dönüşmesi açısından çok önemli bir eşikti. Dolayısıyla hani bugün geri çekilme olabilir. Yani ne bileyim 10.500'lere kadar vesaire. Ama biz orta ve uzun vadede bir eşiği daha aştığımızı düşünüyoruz. Çarşamba enflasyon büyük ihtimal ilk defa yıllıkta biz aşağı patikanın oluştuğunu göreceğiz. 19 Temmuz'da da Moody's'in not artışını piyasa bekliyor olacak. Onun için yani 10.400-10.500 üstünde hala borsa yukarı doğru istekli olmaya devam edebilir.
Bir anlamda siz de ifade ettiniz. Önemli bir süreci yaşıyoruz. Çarşamba günü veriler gelecek enflasyonla ilgili. Sonrasında memur maaşları, emekli maaşlarına da yansımalarını göreceğiz. Bir yandan da kur tarafı ile ilgili değerlendirmenizi merak ederim. Çünkü Merkez Bankası'nın bu anlamda peşi sıra rekor açıklamaları vardı. Buna dair de yorumlarınızı alalım. Kur tarafında bir yatay seyir devam eder mi ya da ona dair yorumlarınız ne yönde olur?
Yani kurda bu sene ben çok yüksek bir oynaklık olacağını düşünmüyorum. Çünkü para girişi devam ediyor. Hatırlarsanız gri liste meselesi öncesinde de aslında 33'lere kadar, yani neredeyse son 2 ayda 70-80 kuruş maksimum biz bir yükseliş gördük. Ama sonrasında bugün 32.70'ler hatta altını gören bir kur seviyesi var. Dolayısıyla bir süre daha Merkez Bankası rezerv arttırmak için bu piyasadaki dövizi toplarken piyasaya verdiği TL'yi de depo ile ihaleleriyle çekmeye devam edip bir rezerv artışına gidecek. Ya kuru bu sene herhalde yatırım araçları içinde ya da dövizi diyelim en düşük getirisi olan ürün olarak değerlendirebiliriz. Çünkü sıkı para politikası, mali disiplin, not artışları, gri listeden çıkış. Ya bu süreçte biz kuru geri gelmiyorsa tek nedeni de aslında Merkez Bankası'nın o rezerv arttırma isteğidir. Bu da ortadan kalktığında daha yatay bir kur görebiliriz. Biz aslında hala yani yaz sonuna kadar, Eylül başına kadar maksimum 33,5-34'ler olabileceğini düşünüyoruz. O da zaten reel anlamda da TL'nin değer kazanmasını bize gösteriyor olacak.
Bu tahmininizle birlikte son olarak altını soracağım. Dolarda ya da kurda bir yatay seyir gördüğümüz noktada altında onsa bakmamız gerekiyor çarpan nedeniyle.
Evet.
Onsta nasıl bir seyir yaşanabilir? Çünkü zaman zaman özellikle sosyal medyada spekülatif açıklamalar görüyoruz. Rekor kıracak, altın şöyle artacak ya da altınla ilgili böyle bir tahmin yapılıyor diye. Altına dair yorumlarınız ne yönde olur? Kurun yatay seyrettiği bir yerde onstaki yükseliş önemli olacaktır. Onsa dair yorumlarınızı merak ederim. Buyurun.
Evet, çok doğru söylediniz. Yani kurda bir yataylaşma olsa gram altında dolayısıyla bir bacak, yani dövizin bize sağlayacağı, kurun hareketini sağlayacağı enerji eksik kalacaktır. Ama ons altında tabii önümüzdeki dönem bir Amerikan seçimleri var. Yani yurt dışı açısından bakarsak Fed gibi Amerikan Merkez Bankası'nın faiz indirme beklentisi de var. Yani her ne kadar zaman zaman ertelense de. Dolayısıyla 2300-2400 hani bu dolar seviyelerindeki ons altına baktığımızda bence gram altında çok paralel bir fiyatlaması olur. Yani şundan kastediyorum. Ons altının fiyatlaması net bir şekilde gram altını etkiler. Yani kurda biz çok geri çekilmede beklemediğimiz için yine de 2700-2800 dolar yıl sonu ons altın beklentimiz var. Buna istinaden aslında gramda da yine 2800-3000 TL hani çok da uzak ihtimaller değil. Bir süre daha aslında altını beklemek, hatta geri geldikçe biriktirmek en azından bir güvenli liman açısından birikimlerin, portföylerin bir kısmı için hala mantıklı gözüküyor.
Peki. Tonguç Erbaş, çok teşekkür ederiz efendim. Yayınımıza katıldınız, değerli görüşlerinizi paylaştınız.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sizi uğurlayalım.
Kolay gelsin.
Önemli bir başka gelişmeyle devam edelim.